10 yıl İstanbul'da yaşadım ve derken Zonguldak Ereğli'ye taşındım. Ve derken bir hafta boyunca kendime ben bir iş aradım. Ve bugün rengarenk bir ampullerle dolu çay bahçesinde işe başladım. Ve bu sabah saat 8'de önce dün akşamdan kalan ortalığı toparladım. Sandalyesiymiş, masasıymış, hepsini kendi kafama göre kurdum. Sonra da kendimi mutfakta çay ocağımın başında buldum. Ve önce semaverin içini dışını şöyle bir temizledim. Ve semaverde su kaynarken ben bir avuç Mevlana demini demlikte demledim.